Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bak. Bak Mahmut.
Bugün sizlerle birlikte Aras'tayım.
Evet. <laughs> Ben oynayacağım ya bana ne?
Arkadaşlar Mahmut'a bak.
Arkadaşlar hatırlı diğer ki bir tane bir tane daha video çekmiştik. Hatırlıyorsunuz çünkü e, bir tane El Primo çıkartmıştık hem de hatırlıyorsunuz.
Evet.
On sekiz seviyede Dynamike, Dynamike çıkacak.
Oha. Oha Mart'ı. Tamam, aç kutuları. El Primo'dan sonra ben oynayacağım yeni karakteri bulana kadar. Tamam.
Uy, tamam inşallah inşallah dedim inşallah.
Daryl, Daryl.
Evet inşallah tekerlek çıkar yani şöyle.
Ben de mega kutu çıksın umarım.
Mega kutu bu o neydi la? Oy!
Oha, altı bin.
Wey!
altı bin altına bak. altı bin üç yüz kaç be altı. Kendisi bile doluyor ya. Çok daha kolay oldu artık oyun.
Evet.
Zorlaştırmak yerine kolay yapmışlar.
Oy!
Ve Poco.
Poco! Pis Poco!
Pis. Çok pis.
Evet.
Pislenmiş.
Evet.
Kötü Poco. Pis.
Pis pis pis.
Pislik po. Pislik Poco.
Çünkü oyun aldığı kostümü pis pis Poco çünkü.
Pislik Poco. Pislik Poco. <laughs>
İnşallah eşyaları duyururum.
Oğlum ne kadar kolaylaştıracağız lan cidden.
He. dokuz seviyelik ne çıkacak? İnşallah. Dur altınımızı bir bakayım. Yeterli mi? O kadar. Az kaldı.
Maksimum olmuş.
Maksimum. Oo, az kaldı buna. Dynamike yerine.
E bu bur var.
Hı hı, buz gelecek. Çok heyecanlıyım.
<laughs> Düğün sesi geliyor. Düğün sesini duyuyorsunuz, üzgünüz arkadaşlar.
Hmm, çok heyecanlıyım.
Daryl çıksın da kurtulalım.
Hı hı. Oy!
dokuz. Hadi.
Artık bul çıkacak.
Bul bir de.
Ne buldun? Ne? Ne bulacağım?
Bul çıkacak. Oha. Hadi on üç. Arkadaşlar az kaldı. Daryl çıkarım.
Dur ben açayım.
Bu arada telefon bende arkadaşlar.
Ben kazanmasın.
Ne kapı açılmıyor.
Hı.
Burada kilitli kaldık.
Ya kalmadı. Dur Aras sen devam et. Ama dur.
Evet.
Karakteri sakın birleştirme. Şey.
Tamam.
Tamam. Sen oyna ama bir.
Sadece bulcukları birleştireceğim.
Al.
Heh. Oo, başardım ben.
Arkadaşlar ben zabani zabani bo birleştirdim şu an.
Kapıyı kapatıyorum.
Yaptın mı?
Hı hı, zabani bo. Ben
Ve birlikte yapalım mı? Aynı anda. Allah.
Rosa.
Ya Daryl'ı merak ediyorum ya. Ne Daryl çıkıyor?
Yarın sonra ben
Mega kutu çıkabilir. Altın, gümüş ama altın veya gümüş çıkmaz değil mi?
ama ben e, on altıda çıkacak diye hatırlıyorum Daryl.
Dükkan. Oğlum gittikçe artıyor. Bizim bunu yapmamız imkansızlaş, imkansızlaşıyor.
Ama şey geliyor. Birazcık daha mı oynayayım? Hepsini oynayayım ya.
Oh, oh, wow.
Hadi ben oynayayım ya.
Dur bekle. Şunları açıp birleştireyim, gerisi sende, tamam.
Tamam. Kaç dakika olmuş? Dört dakika.
Dört. Ellemeyelim bence onu hiç. Bozulmasın. <laughs> Bozulduğu için yapamadık zaten şeyi.
Diğer videoda bozulduğu için yapamadık o yüzden.
Yoksa full olacaktı.
Hı hı.
on üç. Kutuları yapayım. Gerisi sende, tamam.
Hı hı. Ama kutuları hep sonra bana ver.
Tamam, al. Açık bakalım.
Ben çok mu? Şuradan bir tane daha alayım. Bu bu. Tik. Evet, şunları birleştirelim. Arkadaşlar ben çok para ediyorum.
Hoppala.
Uy.
Bir anda giriş yapıyor.
Uf!
Uf! Ne gelecek artık?
Onuncu.
Bu bu.
Bro. Brock Brock.
Brock. Uuu.
Ben
Daha yeni karakteri bulamadık desene.
yani karakteri bulduk desene.
Yapamadık yani Rosa'dan sonrasını.
Uy pis Poco. Uy.
<laughs> Düğün sesi de bize eşlik ediyor.
Hadi.
Dört tane aç sanırım yetiyor bir şey yapmak için.
Hı hı.
Yok. Dört tane daha aç anca yeter. Al al al.
Öyle. Zabani bu.
Zibani mu çıkacak?
Ee, Barley.
Ve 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 bari. Gerisi bende artık.
Dur. Dur şunları da ben kutuları ayarlayayım ben sana.
Zibani bo.
Hı hı. Artık zebani bo çıkacak. Al.
Şimdi bende sıra.
Arkadaşlar niye zebani bo derseniz ben zebani bo'yu biliyorum.
Çok hızlı basma tuşu gücü.
Öyle. Eyvah.
Böyle çok yavaş ya.
Çünkü kendi kendine doluyor.
Basılı tutunca az yoruluyorsun ama yok, basılı tutunca olmuyor hatta.
Kendi kendine oluyor bazen de. <laughs> Uy.
Hoppala! Bayağı ilerledim.
Evet.
Ya bunu sevmiyorum, et diyor.
Et ne demek ya?
İnternet çekmeyince genellikle böyle bir şekilde oluyor. Alt kutumu ne daha açarsam, alt kutumu ne daha yaparsam sanırım yapabiliyorum.
Kutuları da.
Ee, geri kalanını ne?
Hı hı.
Hop.
Ee, hı hı.
İki tane daha. Tamam, artık yapabilirim size.
E, barle barla birleştirdi, bana ver sonra.
Hop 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 yapı. Allah dur sen bir çık bakayım.
Bakalım.
Bir, iki. Dem, dedim ama ben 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 yapmalıydım.
Evet, sıra bende.
Değil mi?
Doğru. on sekizinci John bana diyor ben.
Ben demedim mi?
Bak.
<laughs> Acaba yirmide ne çıkacak?
Bence diyor. Ben onu çok sabırsızım.
Oho, ah dolu.
O kaç dakika? yedi dakika. on, on dakikada biter video.
on dakika olmasın, on iki dakika. Yine.
Tamam. Tamam.
beş dakika. Biz burada on dokuza falan geliriz bence bu oyunda.
Hı hı.
Bu video bitsince on dokuz olur. Aa, on dokuz yapalım, yirmiyi en daha sonra yayınlayalım. İyice heyecanlandıralım. Nasıl fikir Aras?
Hayır, bence video yollamıyor sonra. Hatırlamıyor musun?
Hmm. İşte çekelim, daha sonra yayınlayalım.
Oo. Nasıl yani, anlayamadım.
İşte bu videoyu yayınlayacağız ya.
Hı.
Birlikte olursak birlikte çekelim. Tamam mı devamına? Bekletelim ama. Ben gelince devamını çekelim ya da sen çek.
Yok. Bazen e, bazen de ben kendim başımı da çekerim.
Tamam. İşte öyle diyorum, anlamadım. Ben de ne dediğimi anlamadım ya. Tamam.
Ama şöyle. Uy. Uy.
Uf, uf. Ya şunu hiç sevmiyorum. Bak yanlışlıkla video.
Dur dur. Bir bakayım. Kaşı kadar dur. Aa, dur dur.
Zaten duruyoruz.
Dur.
Hareket mi ediyoruz? Duruyoruz.
Dur. Kaşı kadar. Oo, bayağı. Şurada ne çıkacak acaba? Merak ediyorum.
Ben yirmiyi merak ediyorum oğlum, on yedi ne?
Ben de ya. Uy.
Ve yok daha değil.
Ben ne yapacağımı iyi biliyorum.
Ee, tamam. Şimdi birleştir bence yetebilir.
Dur dur şöyle yapacağım.
Tamam şimdi yetiyor sanırım. Evet evet.
Dur şöyle ya.
Yo iki tane daha. Tamam yaptık biz. Yaptık yaptık. Yeni karakter geliyor net.
Dur önce aklıma
Hesaplamalarım doğru. Evet yaptık.
Bobo birleştirdim. Tik tik birleştirdim. El Pro El Primo birleştirdim.
Oldu.
Rosa Rose.
Ay Rosa ya. Rusini hesabı katmadık.
Çünkü sıra yetmedi.
Şimdi şimdi şey yapmamız lazım. Hepsi dolana kadar basmak lazım değil mi?
Evet. Hemen.
Hepsi dolana kadar bas bence sen yine. Basmaya devam et. Hepsi dolsun ya.
Aa dur.
Ya şunu nefret ediyorum ya.
Ben de ya şimdi öyle deyince şimdi
Dört. Dört tane daha mı ne lazım?
evet. Hadi.
Tamam. Sanırım.
Bu sefer inşallah olur. Olmazsa
Şey son iki son son tamam. Dur iki tane daha bir tane daha son son son.
dur.
Tamam oldu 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 yaptık.
Bence de El Primo
Tek tek birleş El Primo El Primo. Pis boku pis boku Rosa Rosa. Bali Bali.
ve Daryl Daryl Rico böcek bu Rico.
Ve Daryl Daryl Rico. Böcük Rico. Böcek değil böcük.
Aa, aldı da başlayı. O on, on iki sezonu geliyoruz.
on iki derken şey e, Daryl'dan bir sonraki tik tik.
Evet, tik tik tik.
Tıkı tık. Oha çok kolay artık kutu. Ben hızlı yapacağım. Ben şey yapınca Rosa değil de e, şey yapınca on yediye gelince Daryl'ı yapınca sana vereceğim.
Ne?
Allah ya.
Bitti.
Dük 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 dük.
Hadi. Ee, şimdi bunu çöpe atalım.
Aa tik çıkıyor artık.
Evet, dur şunu çöpe atalım.
Sattık bedavaya.
Hı hı. <laughs>
E, Rosa.
O.
Tiki tik tiki tak. Oğlum inanılmaz kolay oldu vallahi artık.
Ee, sen sıra ben niye? Bir saat seni bekleyelim.
Düt düt. Dedim ya on yedi olunca diye.
Ne? on yedi bin.
Birazdan olur zaten oğlum. Hepsini şimdi açıp birleştirsem anca olur. Bayağı ilerledik bu arada biz bu oyunda.
Kaç kaç saniye olmuş? On bir.
on bir. Birazdan bitiririz Aras. on dokuz yapınca bitirelim bence.
Evet. Dur devamını ben mi yapsam ya?
Şunları açayım sana vereceğim. Bir de birleştirince.
Tamam. Aa!
Ya bu bir de et yazısı bizim zamanımızı tüketiyor, bekletiyor iki saniyemine.
Hmm. Uçak kaç tane oldu?
Çok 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 çok. Ve ve on yedi. Çok hızlı olmamız lazım. Al geri kalanı sende.
Kaç dakika?
Çok çok çok.
Tamam.
Tamam. Birleştir, birleştir. Hızlı olacağız buradan sonra artık arkadaşlar.
Hı.
Bek bekleme bekleme yok. Kaçırmayın siz de. <laughs> Birleştir. Oho. Hadi hadi. Hepsini şey yap, birleştir.
Aa, bunu başlayacağım.
Rico'dan sonrasını görünce video biter arkadaşlar.
Hemen şunları birleştireyim.
Sanki hafif bir zorlamaya başladı gibi sanki. Sence?
Bence de bana da öyle geldi. Hadi.
Tamam. Şimdi hepsini birleştir. Mükemmel. Bir tane daha tik yapman gerekebilir.
Hı hı.
Zaten oldu. Tamam. Dur. altı. Son bir tane daha yap kutu. E, kendisi olur zaten.
Hadi.
Al son tik tik. Tamam dur. Son iki kutu.
Aa!
Of. Son iki, son iki tamam oldu sanırım. Rosa, Rosa var mı? Çıkacak mı? Evet. Oldu valla. Dım dım. Dım dım.
Bakalım.
Ve Jackie.
Çekim, ultra çekim.
Ultra sondaj.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atın, abone olun. Görüşürüz. Bay bay. Çünkü on üç dakika.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.